Evet, çürük varsa çekecekler.
Bozon köyündeki yerleşik insanlarla dişlerle ilgili problem varsa onlara müdahale ediyoruz.
Özellikle çocuklar diş sağlığı hakkında çok fazla, diş ve ağız sağlığı hakkında çok fazla bilgiye sahip değiller. Peki onlara ne önerirsiniz sağlam bir diş için, iyi ağız sağlığı için?
Günde en az 2 kere fırçalama. Bir sabah kahvaltıdan sonra bir de akşam yemekten, yani yatmadan önce muhakkak dişlerini fırçalayacaklar.
Ay arkadaşınızı ben beklerim.
Ya Allah rızası için kamerayı kapatın dostlar.
Sınıfa. Ben beni biliyorum
Şu altta çürük, bu üst çürük.
Bugün burada Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete sunulan diş sağlığı tarama aracı okulunuza geldi ve sizleri muayene etti. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Yani daha bilinçli olduk diyeyim. Bu konuda daha bilinçli bir nesil yetişiyor yani bu sayede.
Ağız ve diş sağlığı için neler yapılmalı? Sen daha önceden bilgi sahibi miydin ya da neler yapıyordun? Bize bunları anlatabilir misin?
Sadece fırçalıyordum başka. Yani günde 2 kez fırçalıyordum. Yani sağlıksız şeyler yemek zararlı oluyor. O yüzden yemiyordum. Yani önem veriyordum diş sağlığına. Evet.
Doktor Bey neler söyledi?
Dişlerimin güzel olduğunu söyledi ve dişlerime iyi bakmamı söyledi.
Muayene etti. Çürüklerim olduğunu söyledi. Bir iki tane dolgum yapılması gerektiğini söyledi. Hatta yapmak istedi ama ben şu an yani düşünmedim <laughs> biraz daha dursun diye. Başka dolgularımın değişmesini söyledi. Önceden beri sürekli dolgu yaptırdığım için dişlerim öyle çok bir sağlam değiller. Öyle yani.
Sağlık hizmetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Güzel, çok iyi düşünülmüş. Teşekkür ediyorum.
Bayramı kaldı değil mi?